Bayan Hubble, bu mektuba göre yılan kuyruğundan daha uzun bir kabahat listeniz var.
Kim yazdı bunu?
Şimdilik kimin yazdığı konusunu bir kenara bırakalım. Bu iddialar doğru mu?
Mildred Hubble yavaş öğrenen bir öğrencidir. Ama yardımlarımızla arayı kapatacağından eminim.
Eninde sonunda.
Bu sadece bir yetenek meselesi değil, disiplin meselesi. Ve diğer kızların güvenliği söz konusu. Ailenizin davranışlarınızdan haberdar olduğunu varsayıyorum.
Annem okula girmemden çok etkilendi.
Mildred ailesinde cadı olmayan ilk öğrencimiz.
Yani bu kız cadı değil mi? Sana her zaman büyük saygı duydum idi ama bu kabul edilemez. Bu okulun kaosa sürüklenmesine şaşmamalı.
Bu kız yetenekli.
Yetenek doğru kullanılmadıkça anlamsızdır. Büyü yanlış ellerde son derece tehlikeli olabilir. Bunu özellikle senin bilmen gerekir. Seçim gününde yaşanan tatsız durumdan sonra bu yüzden Agatha'nın güçlerini elinden aldın.
Mildred ve kız kardeşim çok farklı. Hem de çok farklı.
Bu kesinlikle doğru ama bence Yüce Büyücü okulun iyiliğini düşünmemizi istiyor.
Düşünüyorum. Altyapısı ne olursa olsun okulun yetenekli cadılara ihtiyacı var. Mildred'de bu yeteneğin olduğuna inanıyorum. Bunun için itibarımı tehlikeye atarım.
Öyle mi? Gerçekten mi?
Peki mektubu kim yazdı?
Ah, bunu boş ver. Büyü gösterisi için çalışmam gerek.
Büyü gösterisi mi?
Ee, muhteşem büyücü buraya ait olduğumu kanıtlamam gerektiğini söyledi.
Muhteşem büyücünün önünde büyü yapmak zorundasın, öyle mi? Aa, Millie.
Biliyorum ama... Bayan Cackle bana inanıyor. Onu hayal kırıklığına uğratamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.